Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere e, Kur'an-ı Kerim'in zahiri ve batını ilmi ile ilgili e, ilgili alimlerin açıklamalarını yapacağım. Sıradaki alim İmam Şarani rahmetullahi aleyh, Kur'an'ın zahiri ve batını ilmi ile ilgili e, fikrini sizlere söyleyeceğim. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'i anlamanız için tefsir ilmi bilmeniz lazım. E, Birçok tefsir ilmi bilirseniz sizin e, fakih olmanıza e, fayda sağlar. Yani kesinlikle Kur'an-ı Kerim'i kendi başınıza anlamaya çalışmayın. Yani hata edersiniz, bir yorum yaparsınız, hata edersiniz. O yüzden alimlere bırakın bu işi. Alimlerin e, ilimleriyle öğrenin. Çünkü Kur'an tefsiri için yani on beş yirmi e, ilim dalı bilmeniz lazım. Yani e, bu alimlerin işidir. Sakın ola e, Kur'an-ı Kerim'i hakkında yanlış yorum yapmayın. Çünkü Kur'an'da zahir, batın, muhkem, muteşabih, nasih, mensuh gibi ayetler vardır. Yani e, bunları her insan anlayamaz. E, Allah Teala e, bu ilmi e, Peygamber Efendimiz'e, sahabelere, alimlere açmıştır bu ilim kapısını. İmam Şarani rahmetullahi aleyh e, Kur'an'ın zahiri ve batını hakkındaki hadisi açıklarken der ki, zahir, yani zahirin anlamını söylüyor. Zahir ayetlerle ilgili. Zahir kendisiyle salih amellerin meydana geldiği faydalı ilimlerden makul ve makbul olanlarıdır. Batın ilahi marifetlerdir. Matla zahirle batının birleştiği bir manadır. Hat her şeyde Cenab-ı Hakk'ın müşahedeye götüren bir yoldur. Böyle bir açıklaması var İmam Şarani'nin. Ee, dediğim gibi e, zahir ve batınla ilgili diğer alimlerin de açıklamalarını sizlere okuyacağım inşallah.